Şimdi mükemmel sandviç nasıl yapılır? Önce bir tane tost ekmeği alın, kenarlarını ayırın. Ardından krem peynirimizi sürelim. Sürdük. Ardından üzerine jambon koyacağım. Jambon koyabilirsiniz, salam koyabilirsiniz. Tabii şey de yapabilirsiniz. Avokadoyla, tabii avokado sevmiyorsunuz. Benim gibi sade yapın ama avokadoyla seviyorsunuz, avokadoyla labneyi karıştırın. Ay, krem peynirini karıştırın. Şimdi jambonumuzu koyuyoruz. Karıştırın ve öyle koyun. Şimdi üzerine biraz da kaşar koyacağız. Avokado ve yeşil bir şey olacak. Biraz daha kaşar koyalım. Ve ben avokadolu çok güzel oluyor. Sevmeseniz de denemek isterseniz deneyin. Heh, her yerine doldurduk. Şimdi üzerine çok azıcık daha biraz koyalım. Aldık. Sürelim. İsterseniz kaşarsız da yapabilirsiniz. Jambonlu kısa hemen hazır tarifler. Şimdi alttaki ekmeğimizi alalım. Ona da sürelim. Burada biraz fazla krem peyniri var. Labne de alabilirsiniz krem peyniri yerine. Başka hangi tarifi yapmamı istiyorsanız yoruma yazın. Şey yapın. Mesela atıyorum. Hmm, ne diyeyim? Şey. Neydi? Pratik tarif olarak krep. Krep yapalım hemen. Krepten böyle. Şimdi bunu Azıcık buzluğa, ay azıcık buzluğa diyorum. Çok az bir şey koyalım buzdolabına. Buzdolabına kaydık, koyduk. Şu marketlerde satılan sandviçler var ya, onun gibi keseceğim. Paketli jambonlu görüyordum. Çok canım çekmişti ama evde daha güzelini yaparım diye. Şu şekilde görünmesi lazım bir dakika. Şöyle. Şimdi ben labneye bayıldığım için, yani krem peynirine biraz abartarak şu kısmına sürüyorum. Şimdi tekrar göstereyim labneli labnesiz halini. Bu ekstra labneli üstteki bu. Bu da normal labneli. Sizce hangisi daha güzel görünüyor?